Erken seçim bekliyor muyuz?
Bekliyoruz abi, bekliyoruz. Ben her gün dua ediyorum.
Yalnız elini indir.
Neden mi?
Neden dua ediyoruz?
Türkiye'nin geleceği için. Başka ne için edelim? Memleket batıyor, batıyor.
Yavaş gelecek. Gelecek gayet iyi. Nerede var?
Battı memleket.
Sana mı batıyor?
Beyefendi, lütfen şey yapma.
Tamam ben yürüyorum, siz konuşun. Tamam.
Vallahi hiç geleceğimizi iyi görmüyorum kardeşim.
Neden iyi görmüyoruz abi?
Abi memleket hali belli. Uçuruma doğru gidiyoruz.
İyi diyorlar, şahlanıyor diyorlar.
Nereye böyle mi şahlanıyor? Yukarıdakiler öyle diyor da maalesef.
Emekli miyiz? Zam da aldık.
Çok zam aldık ya. Sağ ol.
Neler yapacağız bu parayla abi?
Of, ne bileyim ben de işte düşünüyorum hangi tatil köyüne.
Telaffuz ederken bile zorlanıyorum. 2500 lira.
Hangi tatil köyüne gitsem diye düşünüyorum ya vallahi şimdi.
Abi erken seçim istiyor mu vatandaş?
Zamanımız hiç yok, kusura bakma. Erken seçimi istemeyeyim ben.
Bizi ilgilendirmiyor seçim. Niye? Ben burada değilim çünkü. Abla erken seçim istiyor muyuz?
Evet.
Memnun muyuz gidişattan?
Ha.
Amca çok uzun konuştun. Anacım merhaba. Gidişattan memnun muyuz? Ekonomiden, ülkenin gidişatından, şahlanışından.
Sevmiyor ya onlar öyle şeyleri.
Ekonomi iyi mi?
Bilmiyorum abi ben ya.
Veriyorlar mı sana harçlık? Erken seçim bekliyor muyuz?
Yok.
Gidişattan memnun muyuz?
Memnunum.
Herhangi bir sorun, problem var mı?
Yani bence bir problem yok.
Bazı vatandaşlar diyor ekonomi sıkıntı da yönetilemiyor. Vergiler çok diyorlar.
Bilmiyorum. Herhangi bir problem görmüyorum ben şahsen.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Asgari ücret mi alıyoruz? Neyle geçiniyoruz?
Öğretmenim ben.
Abi bu özel öğretmenlerin öğretmenlik meslek kanunu ile ilgili ne düşünüyorsun?
Yani şey mi, ücretli öğretmenlikten mi bahsediyorsun?
Evet, sözleşmeli öğretmenler. Saatlik 50 liralarla 70 liralarla çalışıyorlar.
Yani dediğim gibi hani şimdi ben şahsen öğretmenlik mezunuyum, yani tarih öğretmeni. Hani her okuyan veya her bu bölümü bitiren insanların şöyle düşünmemesi gerekiyor. Hani ben illaki devlete atanayım da devlette bir iş yapayım mantığıyla düşünmemesi gerekiyor. Okumak farklı bir şey yani. Kendini geliştirmek farklı bir şey. Hani bunu okumayı bir iş olarak görmek yerine insanlar kendine bir katkı sağlamak veya hayatına bir yön vermek, bilinçli bir toplum oluşturmak maksadıyla okuduğu zaman o farklı bir şey oluyor. Ama para kazanmak, geçinebilmek o çok farklı bir şey.
İnsanlar öğretmen olması için okuması gerekiyor. Okumadan öğretmen olamıyor.
Ya tabii ki de.
Hizmet etmek istiyor bu ülkenin vatandaşlarına, yeni nesiller yetiştirmek istiyor.
Ya
Hakkını alabiliyor mu sizce öğretmenler?
bak şimdi sana şunu söyleyeyim. Şimdi öğretmenlik, şimdi ben kendim de mesela tarih bölümü mezunuyum. Şimdi öğretmenlik şöyle düşünebilirsiniz. Hani sadece öğretmenlik, şimdi bu ülkede herkes öğretmenlik okuyor. Hani belli bir puan aldıktan sonra üniversiteye girebiliyor. Ama önemli olan o üniversiteden donanımlı çıktın mı çıkmadın mı? Şimdi donanımlı çıkmadığın zaman öğrencilerine ne katabilirsin?
İçinde mezuniyet diploması alıyorlar. Yani diplomayı aldıysa bunu hak kazanmıştır.
Tamam bak diplomayı aldığı zaman şimdi şöyle bir şey var. Mesela tarih üzerinden gidelim. Tarih diplomayı alabilirsin ama bunu tekrar etmediğin sürece, kendini geliştirmediğin sürece unutulmaya mahkum, nankör bir bölüm tarih. Unutulmaya mahkum bir bölüm. O Bu tarih öğretmenliğini yapacak kişilerin de tabii ki diploma şartı var ama kendini geliştirmiş insanların da olması gerekiyor.
Ki bu öğretmenler atansa zaten her gün tekrar yapmak zorunda kalacak. Her gün defalarca anlatacaklar. Böylece bilgilerini taze tutacaklar. Ama 10 yıl 20 yıl atanamayan bir öğretmen bilgisini nasıl taze tutsun? Burada suç öğretmende mi, atama sisteminde mi?
Yani şimdi size şunu söyleyeyim. Bakın, yo ben atanmadım.
Bu arada siz atandınız mı? Sözleşmeli mi çalışıyorsunuz?
Yo sözleşmeli de çalışmıyorum. Farklı bir iş yapıyorum ama
Neden mesela tarih öğretmenisiniz, öğretmen olmak istemişsiniz, bir hayaliniz belki bir idealiniz vardı. Neden öğretmenlik yapmıyorsunuz da başka bir iş yapıyorsunuz?
ya ben açık söyleyeyim bakın. Şimdi eğri oturup düzgün konuşmak gerekiyor. Ben eğer dizimi kırıp adam akıllı ders çalışmış olsaydım, bunu beceriyor olabilseydim emin olun atanırdım. Yapan arkadaşlarım var mı? Var. Atanmış arkadaşlarım var mı? Var. Ama ben kendimde bu iradeyi bulamadım yani. Şöyle söyleyeyim ben size. Hazırlandım ama yeterince hazırlanamadığım için atanamadım. Şimdi burada suç sistemin değil. Suç yeterince emek vermemiş olan benim.
Bir isim var, 36 kere mülakata girmiş ve Türkiye ikincisi ama mülakatta eleniyor. Buna ne dersin?
Ya bu konuda herhangi bir bilgim yok. Hani şahsı tanımıyorum.
Bilgi bu abi, 36 kere girmiş, 36'sında da eleniyor ve Türkiye ikincisi.
Yani şahs,
Hakimlik savcılık sınavında mülakatta eleniyor.
ya bilmiyorum ben şahsın.
Şahsını tanımam bir şey değiştirmez ki, bu adamın Türkiye ikincisi olması başarısını şey yapmıyor mu?
Şimdi şahsı şöyle söyleyeyim ben size, şahsı tanımak çok önemli.
Ne, şahsa göre mi atamalar yapılacak?
Hani şöyle, hani bu adam neden gitmemiş, niçin gitmemiş, altyapısını bilmediğim için şu an benim kalkıp sistemi suçlamam çok saçma olacak.
Ne zaman suçlayacağız hocam sistemi?
Ya dediğim gibi ben şu an,
Yani hep suçlu vatandaş mı? Adam Türkiye ikincisi olmuş ve Türkiye'de belki de 500. olan adam onun önüne girecek. Mülakatta birilerini memnun edemediği için.
ya tabii ki bu konuda şimdi size şunu söyleyeyim. Ben size şunu söyleyeyim. Hani her mülakata giren eleniyor mu? Hayır. Ama eğer mülakat heyeti bunu elemişse altında bir şey aramak gerekiyor bence.
Siz vatandaş için bunları eleştiriyor musunuz vatandaş olarak?
Sebepsiz.
Onu soruyorum.
Ya bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben hakim olmadığım bir konuda neden eleştireyim ki? Ben kendi konumda, benim hakim olduğum bir konuda eleştirim olursa eleştiri yapabilirim. Ama ben o konuya hakim olmadığım için ya da mülakat heyetinin neye göre değerlendirme yaptığını bilmediğim için.
Sadakate göre değerlendirme yapıyorum.
Yani dediğim gibi hani ben bu konuda herhangi bir şey,
O zaman hakim olduğunuz yerden sorayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim öncesinde dedi ki mülakatı kaldıracağız. Seçim bittikten sonra mülakat kalkmayacak dedi.
dediğim gibi ben herhangi böyle bir bilgiye sahip değilim. Hani bu tam hani onun böyle bir şey söylediğini de bilmiyorum.
Hangi konuda bilgiye sahipsiniz?
He?
Ülke problemleri konusunda hangi konuda bilgi sahibisiniz?
Ya ben sadece benim görevim, vatandaşlık görevim. Yani kurallara, nizamlara, intizamlara, kanunlara saygı duymak, korumak, kollamak. Bunun dışında diğer şeyler çok da şey değil. Yani beni ilgilendiren konular değil. Ben sadece bu tür şeyleri korumak üzerine yaşayan bir insanım.
Yorum yapmayacağım. Amca gel hele konuşalım. Nasıl görüyorsun Türkiye'nin gidişatını?
İyi değil ya.
Ne iyi değil amca? Ekonomi iyi diyorlar gayet. Bak insanlar geziyor burada. Kafeler dolu diyorlar. Tıktım tıktım kahve içiyorlar, çay içiyorlar.
Vallahi doğru, doğru.
Erken seçim istiyor musun?
Yok yok. Zaten erken seçim bu şey zaten. Milyarlarca para gitti biliyorsunuz hani. Erken seçime gerek yok şu anda. Ama söz verilen şeyler var İmamoğlu'nun biliyorsunuz. Yok emekliye 10 lira verecekti. Emekliye biliyorsun her gün bir ekmek bedava verecekti ama kimse iş oralı değil yani. Onu bir açıklayan yok yani. Ama
Biz de sormuş olalım buradan İmamoğlu'na. Tutmadı mı sözleri?
İmamoğlu'nu da severim aslında ama niye böyle?
Amca senin kafan çok karışık gibi geldi bana.
<laughs> Yok, karışık değil ya.
Emekliye 2500 lira zam geldi.
Vallahi doğru bir şey değil yani.
Zam yapılması mı doğru bir şey değil?
Şimdi memura geldiğin zaman 20 lira 25 lira zam yapıyorsun. Emekliye geldiği zaman 2 ayda 2,5'un lafını yapıyorsun. Yani ben doğru bulmuyorum ben onu.
Daha mı fazla olması gerekiyor?
Ya şu an bir 15-16 olması lazım garanti.
500 lirayla neler yapılır? Nerelere gidersin mesela gezmeye?
Ne yapacaksın ya? Anca Sancaktepe'den buraya gelmiş olursun. 2500 lirası.
Hangi gidişattan?
Ülkenin gidişatından, şahlanışından.
<laughs> Şahlanmadık ki, yuvarlandık.
Ablacığım memnun muyuz ülkenin gidişatından? Valla. Sen de mi öyle?
Arap.
Arapça. Abi memnun muyuz gidişattan? Hani Arapça mı abi? Bende yok. Bende yok abi. Anlamadım. Türkçe biliyor musun abla? Ben de dalga geçiyorsun değil mi abi? <laughs> Niye dalga geçiyorsun abi? Niye öyle diyor? Ya. Diyorlar ama iyi diyorlar.
<laughs> Mexican güey.
Meksika mı?
<laughs> Yeah.
Memnun muyuz abla gidişattan?
Arabic. I don't speak Turkish.
Niye Türkçe yok?
I don't speak Turkish.
Why you don't speak Turkish?
I don't know.
Have you ever think learning?
I don't understand.
Oh, just Arabic.
Thank you. Just Arabic.
Okay, thank you. Amca ne diyorsun bu gençlere?
Hangi konuda?
Diyorlar süper diyorlar bu ekonomi.
Ekonomi mi?
Evet.
Ekonomi süper değil.
Ama iyi diyor gençler. Genç adam bunlar okumuşlar, yetişmişler, düşünebilen insanlar.
Ya her şey yani alım gücüyle maaş konusunda yani denge yok.
Emekli misin?
Evet.
2500'de zam aldın. Niye şikayet ediyoruz hala?
2500 lira mı? Yok, 2500 lira değil ya. Bana yatan 2000 lira.
2000 yetmez mi?
Yok ben yani ben kaç mesela şu anda eşim ben bir de kızım var.
Mesela ne yaparsın o 2000 lirayı şöyle bir düşün.
Kızım üniversiteye hazırlanıyor.
Yeter. Bütün masrafları o zamla çıkar zaten 2000 lira.
<laughs> Oo, yok canım ne çıkacak.
100 lira otobüste yol masrafı. Her gün 50 lira kantinden tost, çay bir şeyler yer.
Ya başka şehirde okuduğunu düşünelim.
Başka şehirde daha ucuz 20 liraya falan tost alır.
Üniversite okuyacak. Üniversite okuyacak.
Tamam işte. Otobüs ulaşımı 100 lira. Bir gidiş.
Yani ben bu konuda muhalefet de suçlu, yönetim de suçlu.
Niye ezilen, düzülen hep vatandaş oluyor amca, onu soruyorum.
Yani niye mi?
Niye hep vatandaşa giriyor bunlar?
Valla insanları şey yerine koyuyorlar. Affedersin, enayi yerine koyuyorlar. Yani kendileri rahat dedim sefa içinde yaşıyorlar.
Niye yiyor vatandaş?
Yani millete duygu sömürüsü yapıp işte şöyle yapın, böyle yapın. Önce kendileri düzeltsinler yani kendilerini. Ondan sonra vatandaşlar istesinler.